Değerli dostlar, bugün fidanlarımızın yine kışlık bakımlarını yapıyoruz ve kış öncesi budamayı gerçekleştiriyoruz. Bu gördüğünüz fidanlarımız geçen yıl Mart ayına e, tüplediğimiz ve daha sonra e, Eylül ayında da kovalara aldığımız fidanlarımız. E, gördüğünüz gibi hepsi gerekli saksıdaki tutma işlemini yerine getirdi. Zaten gözümüz gibi de bakıyoruz. Şimdi burada tabii burada da gördüğünüz gibi dip sürgünleri var. Bu dip sürgünleri eğer gövdeye yapışıksa, şurayı gövdedeyse bunları alıyoruz. Tam gövdeden sıfır olarak. Ee, evet bak bunların hepsi gövdeye yapışık. Bu dip sürgünlerini gövdedekileri alıyoruz. Gövdenin dışında olanlardan bazen bırakıyoruz. Çünkü fidanın başına bir şey gelmesi halinde altında bir tane sürgünümüz gelsin diye. Şimdi gördüğünüz gibi burada da bir taclanma söz konusu. Bu taclanmada da bunların açılarını veriyoruz. Bunu bu tarafa getireceğiz. Bunu bu tarafa getirmemiz lazım. Bunu bu tarafa getirelim. Şuradan keselim. Bu dalı bir dahaki sene çıkartacağız ama şimdilik buradan keselim. Ve gördüğünüz gibi bunun kış bakımını ve kışlık budamasını yaptık. Yine mutlaka ve mutlaka e, bir fidanın açısına baktığımızda aşağı doğru gidiyorsa bunları alıyoruz. Yani gövdenin üzerinde aşağı doğru giden dalcıkların tamamını kesiyoruz. Şimdi burada da üç tane dalımız var. Gövdedeki sürgünü kesiyoruz. Ki bunların açıları önemli. Şimdi bu üç tanesini de buradan alıp bunu sol tarafa verelim. Bunu da sola verelim. Bunu da sağ tarafa verelim. Ve yine bunun da işlemini bitirmiş olduk. İşte gördüğünüz gibi buradaki kışlık bakımlarını yaptık. Burada yaklaşık altı yüz yetmiş fidanımız var. yedi yüze yakın bir fidanımız var. Ve e, bunların da bugün itibariyle kış öncesi bakımlarını yapmış olduk. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.